Evet arkadaşlar, bugün sizlere başka bir kişinin Wi-Fi adresini, şifresini nasıl öğrenebiliriz onu göstereceğim. Evet, kanalımızın ilk videosu, kanalımızın adı Android Games. Kanalın her bölümünde bir Android Games'i tanıtacağım. Evet, ilk olarak Google Play'e giriyoruz. Ben bunu internette gezinirken görmüştüm. Şu video çekme uygulamam yüzünden biraz kasıyor tabletim. Çok özür dilerim o yüzden. Buraya Wi-Fi şifre kırıcı yazıyorsunuz. Wi-Fi Pass Recovery ve Backup. Bunu indiriyorsunuz. Ben indirdim. Sonra buradan buraya giriyoruz ve gördüğünüz gibi şifreler burada. Evet, bir dakika. Evet, mesela bakın bizim Wi-Fi'nin şifresi, arkadaşın şifresi, başkasının ve internet kafenin şifresi. Evet, uygulama ücretsiz olduğu için videolardan para kazanıyorlar, reklamlardan. Böyle. Bu uygulamayı çok beğendim ben. Bu uygulamayı indirin. Yani çok mutlu olursunuz. İlk videom böyleydi. Görüşmek dileğiyle.